Scooby-Doo'daki köpeği gerçekçi bir şekilde yeniden tasarlayacakmış. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Sonucunu çok merak ediyorum. Bildiğimiz gerçek köpeğin resimlerini şu an eşleştiriyor. Bakar mısınız? Ya sizce nasıl olacak? Herkes tahminlerini yorumlara yazsın. Bak böyle bacaklarını falan ayarlıyor. Baya gerçekçi olacak gibi yalnız arkadaşlar. Patilerini de yapıyor. Sonucu aşırı merak ediyorum. Bak ayakları şu anda tamamladı. Şimdi yüz kısmına geldi. Boynunu falan yapacak. Arkadaşlar şu anda videoyu durdurun ve yorumlara yazın. Sizce gerçekten güzel olacak mı yoksa olmayacak mı? Bak burnunu yapıyor. Ulan çok merak ettim şu an ya. Bu arada Scooby-Doo izleyenler yorumlara yazsın. Ben daha önce Scooby-Doo izlemiştim. Sizler izlediniz mi arkadaşlar? Scooby-Doo çok iyi ya. Bak kulaklarını yaptı. Şimdi boyuyor. Ve sonuca geliyoruz artık. Oha! Bir şey diyeyim mi? Çok iyi oldu. Tasmasını da taktı. Bildiğin aynısı oldu ya. Çok iyi olmuş.